Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Biliyorsunuz yeni sticker defterimize başladık ve böyle Hello Kitty'lerle başlamıştık. Hello Kitty'nin arkadaşlarıyla alakalı sizlere çok güzel sticker sayfaları oluşturdum. Bugün ise çok güzel sürprizlerim var size arkadaşlar. Şöyle hemen bir göstermiş olayım yapıştırdıklarımızı. Bakın şimdi bu sayfaya geçtik ve sizin için çok tatlı bir kitap buldum. Hemen onu size göstermek istiyorum. Dark Night Rose. Gecenin gülleri gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Harika kızlar var, harika aksesuarlar var. Ben bu sticker kitabına bayıldım. Anime kızlara benziyorlar. Çok beğendim arkadaşlar. Böyle şu anda belki çok göremiyorsunuz ama sizler için bundan tam 3 sayfa sticker defterimde ilerleme yapacağım arkadaşlar. Sonra da bir Kawai serisi yapacağız. Hemen şimdi şöyle bütün sayfaları görün diye gösteriyorum. Kalan sayfaları da yine illa kullanırız ya diğer defterde ya bunda yine kullanırız. Duruma göre bakarız arkadaşlar. Şöyle hepsini gösteriyorum. Şimdi ben bunların içinden seçerek sizlere harika sticker sayfaları oluşturacağım. Yine bu sticker defteri size çekilişle geleceği için arkadaşlar hepsi sizin olacak. Çok da tatlı bir kitaptı gerçekten. Kitap gitti. Hemen şimdi arkadaşlar şöyle bakın, bu pembe pantolonlu iki tane küçük örgüsü olan kıza ben bayıldım. Siz de seversiniz diye hemen onu kattım. Ve böyle kısa elbiseli, şöyle yandıran kuyruklu siyahlı elbisesi var. Çok güzel arkadaşlar bu arada. Biraz uzaktan çekiyorum tamamen görün diye, sonra yakınlaştırıp göstereceğim size. Şimdi buraya arkadaşlar sizin için bir sürü aksesuar koyacağım. Bunları siz de kendi kitaplarınızda, kendi defterlerinizde istediğiniz şekilde kullanabileceksiniz. Bunlar buradan tekrar çıkabiliyor. Şöyle heart yazısı var, kalp yani. Bakın böyle bir çerçeve resmi var. Şu kuyruklu kızın küçüklüğünün mü çerçevesi bu artık? Hani bebeklik fotoğrafı, çocukluk fotoğrafı gibi bir şey yapmışlar. Güzel, beğendim. Buraya da böyle yine aksesuarlar koyuyorum. Bir sticker defteri oluşturduğunuzda kenarlarına süs olayı yapabilirsiniz. Sevimli bir tavşan vardı. Bir parfüm arkadaşlar. Hemen onu da sizler için koyuyorum. Şöyle bir fotoğraf çıkartma makinesi. Bu da böyle tatlış bir CD çalar koyma yeri ve çok güzel bir içecek arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Ben bayıldım, bilmiyorum. Bence bu kitaptaki stickerlar çok güzel. Şimdi hemen yeni sayfanın yeni kızlarını yapıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Evet, işte buraya da şimdi sizler için yine bu kitaptan harika kızlar bulacağım. Bakın şunu seçmek istedim. Böyle tatlı çorabına bayıldım bu arada. Hemen yanına şöyle küçük bir çerçeve.
Bu kız nasıl? Kapaktaki kızı seçtim sizin için. Buna kıyamamıştım aslında. Ama çok güzel, kıyamadım. Yani kıyamamama rağmen size bunu vermek istedim. Çünkü çok beğendim. Hemen onun küçüklük çerçevesini de koydum bakın. Şöyle ufak tefek de yine aksesuarlardan sizler için koyuyorum ki kendi oyunlarınızda, etkinliklerinizde, kendi yapıştırmalarınızda kullanabilin diye. Mesela bunları böyle büyük bilgisayarınıza, tabletinize bu kızlardan bir sağa bir sola, öf çok güzel olur yani, ben bayılırım. Elif'in tabletini yapıp size gösterecektik ama Elif tabletini o kadar çok stickerla boğmuş ki. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Canlı görüntüleri çok daha güzel arkadaşlar. Böyle kamerada biraz böyle buğulu oluyor. Ne kadar iyi de olursa olsun tam böyle net ben gösteremiyorum, bilmiyorum. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Bir sayfam bu. Çok da güzel oldu gerçekten. Hemen diğer sayfam da bu. Şimdi arkadaşlarım sizler için 3. sayfayı da bu kızlarla doldurmak istiyorum. Şöyle dursun hatta. Diğer sayfada görünsün. Böyle oturan tatlı bir kız vardı arkadaşlar. Onu seçtim sizin için. Bakın şöyle en baştaki kızdan bir tane seçtim. Şöyle bir düzelteyim. Düzeltemedim. Evet, şimdi düzelttim. Buraya bir tane daha sığdırabilir miyim? Hadi bu sayfaya 3 sığdıralım ve çünkü bu kızı da aklım kaldı resmen. Gitar çalan sarı saçlı mor kıyafetli kız, bayıldım. Ayıcık koydum, siyah ayıcık. Yine şöyle zincirlerden çok sevimli bir çanta. Sizin için beğendiğim bütün aksesuarlarını koyuyorum arkadaşlar. Daha çok var tabii. Onları da yine başka videolarda ya da başka defterde belki kullanırız. Ya da severseniz bu deftere biraz daha ekleme yapabiliriz. Şunların güzelliği peki. Arkadaşlar bayıldım. Bakar mısınız lütfen? Çok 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 güzel oldu bence. Şöyle yakından da bir daha size gösteriyorum. Bakın bu kız falan çok güzel. Böyle yakından daha da belli oluyorlar bakın. Çok tatlılar. Aksesuarları da bence güzel. Bakın bunlar da böyle resim çerçeveleri, çanta, parfüm, telefon. Ve bu kapaktaki harika kız. Bakın bu kızı tam görememiştik. Bu da çok güzel. Ben bayıldım. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazın. Şunları da size yakından göstereyim. Ondan sonra hemen Kawaii'ye başlayacağım arkadaşlar bu videoda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Çekilişlere katılmayı sakın unutmayın. Bakın bu sticker defterlerin hepsi size gelecek arkadaşlar. Bu 3. defterimiz. Diğer iki defter gitsin. Ondan sonra da arkadaşlar 3. defterin çekilişi yapacak. Anca biter zaten bu defterde. Hemen şimdi şöyle tekrardan defterimi açıyorum arkadaşlar ve buraya sizler için bir kitap buldum yine. Yine bir kitap buldum. Kawaii'li harika. Hemen onu göstermek istiyorum size. Şuradaydı.
Şuna bakın, şuna bakın. Sticker book yazıyor zaten. O kadar çok sticker var ki içinde. Bakın şöyle ilk sayfasından başlıyorum size. Tabii bütün sayfalarını gösteremeyeceğim. Zaten Surprise Box kanalımızda bunların açılımını yapıyoruz. Kargo açılımını. Orada arkadaşlar izleyebilirsiniz neler aldığımızı, malzemelerimizi. Şu kızdan ben başlamak istiyorum. Yemek masasındaki kız. O kanalda da arkadaşlar alışveriş kargolarımızın açılımını yapıyoruz. Yani ileride neler çekeceğiz, size neler hediye edeceğiz. Hepsini orada da takip edebilirsiniz. Biliyor musunuz bilmiyorum o kanalı. O kanalı belki çok bilmiyorsunuzdur. Onu da yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Böyle tatlış bir ayıcık ve sevimli bir kız var bakın. Şöyle iki tane de yine bunların önüne de küçük bir masa gibi koyacağım. Onlar da yemek yiyor olsunlar. Şöyle bakın küçük ayıcıkla civciv herhalde. Bir tane de koyun diyeceğim. Koç bu, koç. <laughs> Yavru koç. Hemen onun için ya bebek koç için de böyle süt koydum ve sevimli bir kedicik herhalde bu. Şöyle yine konsepte uygun olan stickerlardan sizin için yapıştırdım arkadaşlar. Yani yeme içme konsepti gibi bir şey oldu burası böyle herhalde. Hemen şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Bakar mısınız, yakından bakınca hepsi nasıl pırıl pırıl canlı canlı. Hele bir de canlı görseniz harikalar gerçekten. Hemen bir sayfa daha ilerlemek istiyorum. Şu terzi kızı çok beğenmiştim. Hemen sizin için bu terzi kızı yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu sticker cımbızıyla değil de elimle yapıştırmaya karar verdim. Çünkü bayağı yapışkanlar bu arada. Yani her yere yapışabilirler. Hiç yapışkanlıkları gitmez, merak etmeyin. Bayağı çünkü yapışıklar. Bakın biraz şöyle elime aldım da görün diye. 3 tane de sanki böyle arkasında resim çerçevesi varmış gibi olsun. Böyle anıları, arkada bakın dikiş dikerken bir fotoğrafı. Yine böyle sevimli ayıcık mı dikiş dikiyor orada. Böyle tatlış anıların olduğu resimler arkadaşlar. Buraya da böyle kocaman bir çerçeve koymak istedim ayıcıkla kızın. Bakın arkadaşlar çok güzel bir konsept oldu. Hemen bir sayfa daha, yani 3 sayfa ondan 3 sayfa bundan ilerlemiş olalım hadi. Şöyle hemen arkadaşlarım buraya da bir meyve sulu konsept yapmak istedim. Şöyle bakın meyve suyu satan ya da meyve satan bir yer var. Fruit diyor, meyve satan sanırım bu. Ama bakın meyve suları da yapmışlar. Çok güzel. Hemen böyle ayıcıklı kızımız yine burada otursun. Bir şeyler yiyorlar. Daha sonra oradan meyve suyu alabilirler. Onlar çay yapmış kendilerine. Şöyle bakın yine bizim bu sefer anne koç, baba koç, yavru koç. <laughs> Bütün aileyi arkadaşlar sizin için bu anne olsun, çantası var. Babayla yavru da orada meyve yiyorlar. Hemen birkaç tane de meyve tabağı ekleyelim arkadaşlar. Yeni sticker defterimiz Sanki daha hızlı gidecek gibi çünkü çok fazla sayfa olarak ilerliyorum. Çekimi hızlandırdım arkadaşlar. Diğerlerinde biraz daha uzun sürüyordu bu yapıştırma işlemleri. Biraz böyle hemen gösterip yapıştırma, çok da sıkılmanızı istemiyorum çünkü. Biraz da çabuk ilerlemiş olacağız. Şöyle hemen sizlerin hangi stickerları olacağını görmenizi istiyorum. Bakın işte bu sayfada çok güzel oldu. Sticker defterimizde çok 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 ilerlemiş olduk bugün sizler için. Tam 6 sayfa ilerledim arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum tekrardan Hello Kitty'lerin olduğu ilk sayfamız. Bakın bu sayfalar da çok güzel. Ben bu stickerları çok sevdim. Daha onlardan var. Bunlar da minik Hello Kitty'ler arkadaşlar ve arkadaşları da var. Böyle değişik değişik karakterlerden de koyduk. Burası My Melody sayfası ve bugün yaptığımız anime kızlar ve aksesuarları ve bugün yaptığımız Kawaii serisi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Diğer kanallarımızın hepsine sizleri bekliyoruz. Çekilişlere de bekliyoruz. Hoşçakalın.